Rahim izaz, zülzületul erdu zilzaleha, ve yahracetül erdu eskaleha, ve kaleil insanü maaleha, yevmeyizintü tüettü sahbareha, bi enneyra peke ev haleha, yevmeyizi inner, yes durun naus, veştatelli miskale zerratin hayra yerah, ve meyya men miskale zerratin şerra yerah. Bismillahirrahmanirrahim. İza zilziletler de zilzaleha ve ehrecetler de eskaleha ve kalel insanu ma leha. Yemin zin vaktisu ekhbaraha bi'enne rabbeke uha leha. Yemin zin yasturan nasu eştaatalli yurav emalehum. Femen yamel miskale zarratin hayra yerah. Femen yamel miskale zarratin şerra yerah. İzâzul zîletil ardu zîzâ lehâ ve ahrecetil ardu esgâ ve galerin sen malaha lehâ. Yemezin tuheddü sahbâ ha bi'anne Rabb'e kevhâ lehâ. Yemezî yâ surunna seştâ telli yurâ vâ melehum. Feme-i yara zerretin hayrâ